Beni buraya kilitlediler, çıkamıyorum Şaziment.
Ya ne yapacağımı bilemiyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu cam fanus mudur? Anam gittiler.
Kaçtım, çabuk.
Ay, kaçın kaç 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 geliyorlar. Bunlar ne lan? Bıyık da taktım gene.
Arkadaşlar bunlar galiba oyunun sahipleri veya oyunda herhangi bir e, böyle özellik kullanabilen birileri. Çünkü deminden beri bize kumpas kurdular.
Ee, yeşil araba.
Arkadaşlar görüyorsunuz yine Türk Heaven'dayız ve Şaziment'le beraber bugün Türk Heaven'ı gezeceğiz.
Neredeler lan bunlar? Şu polisler miydi Zeynep?
Vallahi olabilir, bilmiyorum ki.
Ay bu yeşil arabaydı sanki. Yakala şunları, yakala yakala. Bizi demin ne biçim yaptılar onlar. Fanusa mı soktular? Allah Allah ya. Nerede kaçtılar?
Vallahi ben iPhone'umu alıyorum. Güzelce keyfime bakıyorum.
Türkiye'de de iPhone alıyorsun. Vestel alacağım, Vestel. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Vestel mi?
Tabii canım.
Şaziment, Vestel'in devrimi kaldı. elli kuruşla Vestel alırsın artık sen.
Türk e, yani ben de ona göre param var işte. elli kuruşum var elimde. Vestel'im var.
Oo, benim pembe iPhone'um var.
Ya yürü git buradan ya. Türkiye'de de iPhone buldu geldi ya. Çık şuradan Allah'ım yarabbim çık.
Aman Şaziment sen al Vestel'ini otur. Aa.
Nerede bakayım başka nereler var, ben buraları bileyim.
Dönerci var.
Hani nerede?
Gel Şaziment.
B D İskender döner. Anam reklam oldu galiba. Şimdi arabalar bunlar nereden buluyor bu kadar parayı ben bilmiyorum ki ya.
Şaziment şu anda oyuna bir sürü kod giriyorlar.
Ne oluyor bunlara bunlar? Ben de bilmiyorum. Allah'ım beni kodla götürüyorlar.
<laughs> Kodla mı götürüyorlar? Şaziment arabadan inip gelir misin?
Gidiyorum.
Döner yiyeceğiz seninle beraber.
Bir dakika kurtarın beni, gidiyorum.
<laughs> Allah'ım Şaziment.
Ah düştüm. <laughs> Allah'ım sana.
Gel şuraya dönerciye bak, kapıdayım.
Nerede neredesin bakayım?
Burası bak burası.
Göremedim. Polis.
Şaziment nereye gidiyorsun?
Nerede nerede?
<laughs> Şaziment buraya gel.
Hani bakayım.
Beni takip et.
Sen neredesin ki?
Dönercinin içine gir.
Ee, buldum.
Heh.
Girdim.
<laughs> Camdan mı gireceksin?
Ama deminki giriyordu. Ben de girebilirim.
Hadi Şaziment gel. Deminki bendim bu arada.
Girdim. Ee, pardon.
Evet, dönerciye geldik.
Bu çocuk bizi takip ediyor bence.
Bu çocuk mu ne yapsın bizi Şaziment?
Ne bileyim, bıyıklarımı beğendi galiba.
<laughs> Şaziment ya.
Baksana tipime. <laughs>
Bak dönercideyiz şu an. Burada da döner var.
Tamam oturdum. Oturalım o zaman, yiyelim bir şeyler. Ne döner var?
Oo, ben yiyorum valla.
Yaşasın Türk Heaven. Öbürü neydi öyle ya? Aman.
Ben tam ekmeğimi yiyorum şu an Şaziment.
Hani bana?
Sana yok.
Allah'ım yarabbim ya. Aç bir ilaç gezdiriyor beni ya.
Kalk kendin al Şaziment, sana mı uğraşacağım ya?
Çok fenasın yemin ediyorum. Şurada Türk avına gelmişim. Türk bayraklı şey giymişim. Şu halime bir bak, bıyıklarım var.
Vallahi Şaziment. Ben
Aa, burada da Türk bayrağı asılı. Yaşasın Türkiye.
vallahi ben kendime Müslüman bir insanım.
Uuu, bak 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 bak. Yemekten önemli.
Oo Şaziment gel seninle bir fotoğraf çekinelim, benim iPhone'umla.
Hadi gel buraya. Çık yukarı.
Ay, Şaziment dur, çekil, ben de gözükeceğim.
En çok ben gözükeceğim.
En çok ben gözükeceğim. Çık şuradan bir dakika.
Kız bıyıklarım var diyorum. Hala kendin gözükmeye çalışıyorsun. Beni çeksene ya.
Ya bir dakika.
Dur.
Çekiyorum.
Çek beni.
Çektim.
Cheese. Ay Türk evinde. Peynir. Gidelim buralardan.
Hadi hadi akşam oldu zaten.
Ulan gece olmuş ya. Ne çok yemişiz abi. Bu yeşil araba gene gelmiş. Bunlar bir şeyler karıştırıyorlar ama.
Vallahi chatte falan speed yazıyorlar, bilmiyorum. Bunlar hızlarını falan arttırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ya.
Anam ezdi lan beni.
Şaziment uçtun resmen.
Bunların bir gücü var. Değişik kuvvetleri var. Bir acayipler lan. Kaçalım bir şey. Ay L C Y iki gördüm kız.
Ay vallahi.
Alışveriş yapalım. Yürü.
Ay Şaziment gördü şimdi, direkt koşun arkadaşlar.
Allah'ım çok mutluyum.
elli kuruşla zaten alışveriş yaparız Şaziment. Bu oyunda fakiriz.
Sana ne? Paranın değeri var, anlıyor musun? Elli kuruşun bile değeri var artık.
Biz şu an fakiriz Şaziment.
Bankadan para çekelim. Anam Ziraat Bankası.
Ay uçtun.
Allah'ım çok mutluyum. Bunlar bizi öldürüyorlar lan.
Şaziment havuzun içine baksana, araba var.
Ben Ziraat Bankası'ndan para çekiyorum şu anda.
<laughs> Şaziment ya.
Kızım elli kuruş deyip dalga geçiyorsun benden.
Tamam tamam sen çek paranı. Benim için de çek.
Çektim. Tamam, neredesin? Hangi havuz?
Ben şu an L C Y ikiye giriyorum.
Bensiz. Tamam.
<gasps> Ay bunlar çok güzel. Ben hemen bir tanesini deneyeceğim.
Hangisi? Ben de deneyebilir miyim? Ben de ben de. Bıyıklarıma çok yakışan bir renk bul.
Ay Şaziment üzerime çok yakıştı bak.
Aa, o ne lan? Beyaz. Aa, gene kısacık giymişsin sanki şey.
Aman çok güzel işte, daha ne istiyorsun?
Benimkiler lütfen usturuplu olsun.
<laughs> Şaziment. Bul işte bir tane. Bak benimki ne güzel oldu.
Ulan bu kim lan? Allah Allah. Karşımdaki kim lan?
Şaziment ne yapıyorsun?
Zeynep. Bu bıyıklarımla adam değişik bakıyor ya.
Ya adam müşteri. Aa sana ne şimdi ondan?
Allah'ım kaçayım ben buradan en iyisi.
Ben güzel bir kıyafet seçiyorum kendime şu an.
Dur bakayım ben ne seçeyim.
Ay bu ne böyle değişik değişik kıyafetler ya.
Hiçbirini beğenmedim. Benim Türk bayraklı tişörtüm çok güzel.
Ay Şaziment ben erkek kıyafetleri giymeye başladım.
Çık buradan ya. A C Y ikide de bir şey kalmamış. Tüketmişler.
Ay ay.
Ay o ne lan?
<laughs> Ay.
Çok aradın mı onu Zeynep?
Valla düzgün bir şeyler arıyorum ama bulamıyorum, yok.
Çık çık çık. Boş ver. O yeşil araba nerede beni ezmesin.
Öf Şaziment bekle geliyorum o zaman.
Haydi Kıpır'da daha çok gezeceğimiz yerler var. Anam Aras Kargo.
Hadi camiye gidelim.
Aa biraz dua edelim lan.
Dur bekle, ben böyle niye giyindim o zaman?
Tipine bak, camiye gidelim diyor. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Dur geliyorum.
Neredesin?
Vallahi Şaziment en usturuplu kıyafet buydu. Vallahi ne oldu bilmiyorum artık. Bunu giyiniyorum. Ben camiye geçiyorum, sen de gel.
Kız ben camiyi bulamıyorum. Minarem şaştı. Burası neresi?
Şaziment neredesin? Ben seni almaya geleyim.
Kız ben camiyi bulamıyorum. Minarem şaştı. Neredesin?
Aa, ben de seni arıyorum şu an. Neyse dur bekle, arabaya bineyim öyle geleyim.
Gel beni kurtar. Bulamıyorum. Türkiye'de bile kayboldum. Bu Brookhaven mıdır? Bu Türk Haven'ın hepsinde kayboluyorum ben.
Aman dur bekle geliyorum ya.
Şu anda yanımda bir şey var. Mod H D diyor. Bu ne lan?
Mod H D mi?
Vallahi H D diyor işte.
Şaziment sen polis merkezinin oradasın. Evet gel. Bin arabaya.
Huu, Robux aldım ben. Bu ne?
Robux mu aldın?
Evet, on Robux verdi bana.
Şaziment o sana vermedi. Sen ona veriyorsun şu an.
Allah kahretmesin.
<laughs>
elli kuruşum var, onu da elimden aldılar lan. Bu Türkler yok mu?
Şaziment.
Bu Türkler her yerde böyle.
Şaziment gel bakayım buraya.
Aha yeşil araba benim.
Ay beni hep ittiriyorlar dur. Şaziment turuncu arabadayım ben.
Ne oluyor? Aa, bu kız niye böyle fanusun içinde?
<laughs> Fanus değil o.
O ne?
Şaziment doğduğunda sen de öyle oluyorsun.
Bak bu hay manyak var ya, çıktı bindim ben.
Bin şuna hadi.
Bu senin araban mı kız?
Evet.
Allah sahneni.
Şaziment hareket etme şimdi düşeceksin.
Bir dakika dur. Ay, yanına otursaydım gitmedi.
<laughs> Şaziment bunu.
Gel beni bekle.
Otur o zaman yanıma.
Dur geldim. Aha yeşil araba. Bunlar ne manyak ya? Aa, üstümüze çıktılar lan manyaklar.
Dur kaçacağız şimdi bekle. Allah!
Aa!
Şaziment.
Efendim canım.
Şu an takipçim senin yerine oturdu.
Meşhur oldum, fark ettim. Beni Zeynep Zana zannediyorlar ama bıyıklıyım. Çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar şu an Şaziment benim hesabımda oynuyor. Ben Pomerian hesabında oynuyorum.
Dur.
Ve şu an takipçim Şaziment'i ben zannediyor.
Canım buyur, benim Zeynep Rana Özkan benim. Gel gel gitme.
Şaziment bak.
Kaçma gel.
Şaziment kanalımı da çalacaktın. Roblox hesabımı da çaldın zaten.
Arabaya bindim ben değil mi? Gel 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 canım gel.
Takipçilerimi de çalma.
Melek Melek Mine gidelim hadi buralardan.
Şaziment. Buraya gelin Şaziment.
Buralardan gidelim. Beni Zeynep zannediyorlar. Çok mutluydum.
Şaziment buraya gel Allah aşkına.
Bıyıklı Zeynep. Hem de hem de kendi mekanımdayım. Türkiye'de, Türk Havın.
Arkadaşlar Şaziment yine benim YouTube hesabımı mı çalmaya çalışıyor?
Çaldım.
Şaziment şu an sizi çok büyük, şu an sizin işinizi çok büyük bozabilirim.
Aa, taklattım. Nerede beni yakalayabilecek misin ki sen? Kaçıyorum ben.
Hazır mısın?
Huu, hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın. üç, iki, bir.
Hiçbir şey yapamam. Anam!
Ne oldu?
Mel Melek nereye gitti? Ah kız yazık bize, gel kaçalım.
Arabanızı çaldım.
Gel benim yanımdan gel. Gel Melek ben.
Arkadaşlar araba benim olduğu için.
Ben Zeynep'im Melek. Gel Zeynep Rana diyor. Bak benim benim. Dur yazayım şunu.
Şaziment neredesiniz? Çabuk söyle bana Allah rızası için.
Gel kız gel gel gel. Gel bak atlayacağım üstüne bak. Gel gel gel. Şunu nasıl yapalım?
Şaziment şu anda kızın aklını çelmeye çalışıyorsun. Benim Zeynep Rana ya.
Ben Şaziment.
<laughs> Ulan bir de çete yazıyor arkadaşlar.
Sizi kekledim.
Şaziment bence sen gel burada Flash T V'de oyna. Bak ben Flash T V'deyim şu an.
Flash mı? Kız o kanal kaldı mı?
Vallahi kalmış, gel gör.
Nasıl geliyoruz? Melek gel. Melek gel kızım gel.
<laughs> Neredesiniz Şaziment? Ben sizi almaya geleyim.
Dur Melek gel yazdım şimdi. Şaziment diyor.
Allah'ım ya.
<laughs> Beni tanıdı saf. <laughs> İşlettim. Ben neredeyim biliyor musun? Otoyoldayım, böyle çift taraflı bir yol. Bunlar Türkiye'de yapıldı ya, senelerdir yol yapılıyor biliyorsun.
Şaziment bir sürü çift taraflı yol var. Ama Şaziment neredesin, doğru düzgün anlat bana.
Lamba var, ağaç var. İsteğini kabul et diyor. Bu ne demek?
İsteğini kabul et. Yani senin hesabına arkadaşlık atıyor.
Ya bir git kardeşim, şimdi olmaz, şimdi sen benimle gelsene.
<laughs>
Gel gidelim, ben yolu bilmiyorum. Kız Elif bana yolu göstersene. Nereden gideceğim?
Şaziment. Bekle ben almaya geleceğim.
Kızım. Kastamonu'nun dağlarında mıyız? Neyiz? Bu ne ya?
Ama Şaziment iyice sen yolları karıştırmışsın. Dur bekle, neredesin ya?
Ormanlık bir yer.
Ha, arabayı bıraktığınız yere geldim şu an.
Neredesin? Ben de oradayım. Dur bakayım, koşayım o tarafa doğru. Bir dakika. Köprünün içinde misin?
Evet.
Ama yoksun. Şaziment yazıyor bu manyak.
Dur geliyorum.
Ay, ay Elif'miş pardon. Takipçimiz için öyle konuşmamalıyım değil mi? Benim takipçim.
Şaziment. Senin takipçin mi?
Tabii bana Zeynep.
Arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyorum. Yani Şaziment kendine gelin güvey oluyor kendi kendine.
Zeynep neredesin?
Vallahi seni almaya gelecektim lüks arabamla, onu da gelmiyorum Şaziment. Senin takipçinle beraber sen gelirsin artık.
Ama Elif'e ayıp oluyor. Bence o senin takipçin, onu kurtarmalısın.
Bak ya. Arkadaşlar bir dediği bir dediğini tutmuyor artık.
Neredeyim ben ama ya? Nasıl bulacağım ben seni?
Şaziment sen ta nerelerdesin? Arkadaşlar Perili Evin buraya çete kurmuşlar.
Bunlar kim lan?
Şaziment baksana.
Dur geliyorum. Elif beni takip et.
Şaziment neredesiniz Allah aşkına, yolu bulacaksınız.
Dur şimdi oraya çıkmam lazım dur. Perili ev şu muymuş? Şimdi geliyorum, onların var ya ben... Neyse.
Neredesiniz?
Dur bulacağım. Caminin oraya doğru geliyorum. Caminin minaresini gördüm vallahi. Orada doğru gidiyorum. Dur bakayım.
Ama Şaziment sen ta köye çıkıyorsun ya.
He, dur bir şeyler buldum. Bu kimin arabasıymış? Çalayım geleyim bari ya. Bu böyle olmayacak.
Ama Şaziment kötü örnek olma. Arkadaşlar çalma malma yapmıyoruz. Oo, ben tam caminin yanına uçtum arabayla.
Yok. Heh geldim ben de senin yanına uçayım bari. Yeşil araba mısın sen canım?
Evet.
Buldum seni. Bütün yeşiller sen miydin deminden beri? Dur anam sen.
Ay arkadaşlar görüyorsunuz Şaziment'i tek hamlede buldum. Hem de Şaziment ben nereden atladım biliyor musun?
Kaçmasana. Beni yanına al ya.
Bin arabaya bakayım.
Özür dilerim yaptıklarım için.
Tamam özrünü kabul ettim. Hadi bin.
Binebilir miyim? Bir dakika dur bir dakika.
Hadi Şaziment ya. Bak Melek seni arıyor. Boşu boşuna kızı şey yaptın.
Melek de gelsin. Ona da özür dileyeceğim.
Meleği de alırız tamam.
Ondan da özür dileyeceğim söz.
Şaziment bak şimdi ben senin nereden geldiğimi söyleyeceğim. Şuradan görüyor musun bak kenardan.
He.
Bir dakika. Gösteriyorum bak. Benim ekranıma bak şu anda. Ta şuradan atladım buraya. Artık arabayla arkadaşlar.
Oo.
Ta şuradan buraya atladım.
Türkiye'de müsait bir yer bulunca böyle gidersin canım. Bir şey olmaz. Hiç sıkıntı.
Evet, Türk olmak bunu gerektirir.
Türk havun bunu gerektiriyor demek ki.
Evet arkadaşlar.
O Elif alsaydı kız ayıp oldu ya.
Şimdi Elif'i Flash T V'ye çağıracağız. Oo, Fırıncı Recep'in önünde durduk.
Fırıncı Recep ekmek, sarı ekmek yapıyor muymuş bu Fırıncı Recep?
Vallahi bilmiyorum, mısır ekmeği vardır.
Bir de, bir de bir şey söyleyeyim mi? Tam bir Türk gibi durdun ha. O ne duruş öyle?
<laughs> Vallahi ne bileyim bir anda drift attım ya.
Niye biz düzgün duramıyoruz Türk milleti olarak?
Neyse dur inelim bari. Fırıncı Recep'e gelmek.
İnemem ki ben böyle beynimin üstüne düşerim.
Hadi Şaziment atla in işte.
Nasıl atlıyorum kız? Ha, atladım.
Heh. Hadi gel Şaziment, Fırıncı Recep'e girelim.
Ekmek alalım kız. Sıcak ekmek alalım. Tereyağı süreriz.
Ekmek var mıymış? Gel bir bakalım.
Recep amca.
Recep amca. <laughs> Recep içeride yok.
Fıcı, fırıncı Recep amca.
Recep içeride yok. Gel bir tane alalım.
Nasıl fırın lan bu Recep amca? Fırın. Aa, ekmek yok.
Şaziment girsene fırının içine.
Aa, simsiyah yanmış. Bunlar Türk ekmeği olamaz. Şöyle somun.
Fırının içine girsene Şaziment.
He, bir bakayım bakayım sıcak mıymış? He, oldu. Sen... Galiba yanıyorum, kurtarın.
Şaziment çık oradan çık.
Bıyıklarım yandı. Bıyıklarım yandı.
Şaziment sana yanlışlıkla gir içeri dedim.
Şu halime bak. Hep senin yüzünden.
Allahu Ekber geliyor.
Kaçma kız, kaçma git.
Geliyor vallahi geliyor arkadaşlar. Araba nerede?
Neredesin sen?
Allah vallahi arabayı çalıyorum arkadaşlar.
Yanık bıyıklarımdan seni öpeceğim. Gel.
Allah'ım kaç ya Rabbim kaç.
Bu kimin arabasıymış?
Ay ay çalıyorum.
Güzelmiş.
Çalamıyorum arkadaşlar, Şaziment geldi. Allah'ım kaçıyorum.
Nereye kaçabilirsin? En, en fazla A C Y ikiye kadar yolum var.
<laughs> Vallahi Şaziment kaçacağız oraya kadar, bilmiyorum şu an ne yapacağım.
Dur, şimdi geliyorum. Seni o bıyıklarla öpeceğim. Ama ben kayarak geliyorum lan.
Allah'ım arkadaşlar ya.
Bu nasıl bir geliş? Allah'ım yarabbim. Kendimi açtım. Ana, arabanın içine girdim.
Arkadaşlar Şaziment çarpıldı.
Heh, dur. Yandım.
<laughs> Yandı.
Neredesin sen?
Her tarafı yandı arkadaşlar Şaziment'in.
Ay suya gireyim biraz, öldüm ya. Yok. Bu ne ya? Bıyıklarım yandı. Bu arabayı suya atmışlar. Ne biçim Türk milletiyiz biz. Çok bulunca da atıyor, suların içine koyuyor. Azıcık bir, azıcık bir serinleyeyim.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar Şaziment'i görüyor musunuz?
Serinliyorum şu anda. Sen neredesin? Ben seni bulacağım birazdan. Bıyıklarımı düzeltmem lazım. Tüh, dönüyorum.
Şaziment hadi gel artık ya.
Dur, geliyorum.
Ciddiyim ben bile sıkıldım. Saklanıyorum arkadaşlar Şaziment'ten. Şu an benim ekranımı da görmüyor.
Ferahladım, ferahladım. Ekranını göreceğim. Gerek, gerek yok. Ben seni şimdi bulacağım.
Bul bakalım Şaziment.
Buradasın kesin. Burası ne lan? Oturttum ben burayı.
Arkadaşlar Şaziment şu anda tüm yolları deniyor. Vallahi Şaziment beni biraz zor bulursun.
Burası ne? Kız burası ne? Ben nereye girdim?
Oo, Şaziment geziniyor arkadaşlar.
Buradasın.
Neredeyim?
Ha, aşağı düştüm lan.
Şaziment neredesin Allah rızası için?
Aa, bir oyun evinin içindesin. Aynı benim girdiğim yer. Aa, burası. Seni.
Aa, geldi.
Aa, neredesin lan?
<laughs> Sen daha beni görmedin.
Kaçamazsın. Nasıl zıplıyor lan bu buraya?
Vallahi arkadaşlar maymun gibi tırlanıyorum <laughs> korkunca.
Şimdi yakalayacağım. Zıpladım, düştüm.
Aha, arkadaşlar Şaziment gelene kadar biz buradan zıt oluruz. Hadi bakalım kaçıyoruz.
Evet Şaziment, artık barışalım çünkü videomuzun sonuna geldik.
Bıyıklarımı yaktıktan sonra bana barışma teklif ediyorsun değil mi?
Vallahi öyle oldu. Birazcık bıyıkların da artık diken gibi sivrilmiş ateşten.
Bir şöyle bir kere üstüne atlayayım bir kere.
E, Şaziment bitti artık, tamam barıştık.
<clears throat> Tamam hadi barışalım.
Heh. Arkadaşlar bugün Şaziment'le beraber Türk Heaven'da mükemmel bir videoya daha imza atmış olduk. Şaziment, Türk Heaven'ı beğendin mi?
Çok beğendim, özüme döndüğümü hissettim.
Ya vallahi ben de öyle oldu Şaziment. Artık Brookhaven'da devam edeceğiz.
Bıyıklar şekil, önümden çekil.
<laughs> Vallahi öylesin şu an. Şaziment'in duruşa bakın arkadaşlar. Oo.
Havalıyım diyorum, anlamıyorsun.
Ama Şaziment havan batmadı.
Minibüs şoförü gibi insanım yani şurada.
Vallahi Şaziment duruşundan belli. Neyse arkadaşlar.
Saatim yok.
<laughs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya da bol bol yorum yapmayı unutmayın. Büyük harflerle emojisiz yorum yaparsanız trendlere gireceğini düşünüyorum. O zaman arkadaşlar hepiniz hoşça kalın.
Abone olun, like atın. Ben gene varım.